Vatandaşlar geldi. Toplam on iki kişilerdi.
Hı hı.
İşte Dikku'ya, Çarşamba tarafına gitmek istediklerini söylediler. Bize işte hani üç arabanın olacağını söyledik. Onlar da tabii evet üç araba gidelim falan dediler. İşte dağılım yaptık e, ve yola çıktık. E, bu olayda işte kantara gelmeden önce konuşuyorduk işte hani e, burada bayan vardı, hamile bir bayan, arabamda olan. İşte cenazeye geldiklerini falan vesaire söylemişlerdi. E, giderken seyir, seyir halindeyken işte e, böyle bir olay cereyan etti. İşte kurtardık. Ya benim e, şöyle söyleyeyim, dikkatimi çeken başka bir araba vardı. Ben dikiz aynasına o arabayı takip ediyorum. Kontrol altına almaya çalışıyordum. Çünkü e, hani ana yoldasın. Ben de arkadan e, dikiz aynasına onu kontrol ederken saliseyle işte bayanın abi abi deyip de benim direkt yola konsantre olmam. İşte bağır, arabanın içinde bağırışlar oldu. İşte çocuk, bir kız çocuğu vardı. İşte hamile bir bayan vardı. Yine bir bayan vardı.
Nasıl kurtardınız manevrayla?
Bir erkek arkadaş. O olay çok yani üç saniye diyelim örnek veriyorum ama bir otuz otuz beş dakikayı buluyor. Çünkü ya yolun ortalamış, en sol şerittesin zaten. Araba sağ taraftan çıkıyor. Ben sağ taraftan çıktığımda son anda zaten orta son iki, sol iki şeride geldiğimde fark ettim. <clears throat> Aniden çıktı önümüze ve yani ilk etapta şimdi çok bağırış falan oldu ama e, soğukkanlılığım e, oldu. Soğukkanlılık oldu. Ne bileyim bir acele bir paniklik yap, yapmadım orada. Sağ tarafa atmaya çalıştım ben arabamı ki o sağ tarafta bir şeritlik yol vardı. Bir de e, yine acil duruşma, duruş için bir, bir metrelik bir eninde bir yol vardı. Orada o tarafa attım çünkü kurtuluş noktam oydu. Yani ben eğer frenle gitmiş olsaydım kamyonun kasasına doğru giderdim ve bu da ölümlü bir sonuca neden olurdu. Sağ tarafa attım işte. Ondan sonra sağ tarafa o frişe, demirlere çok yakın yaklaştım.
Ee, el freninin işte düğmesini çektim. Çekerek işte insa, e, aşağı yukarı aşağı yukarı yaparaktan da işte bir elimde direksiyondaydı. Zaten e, çevirmeye çalıştım, çeviriyorum, salıyorum, çeviriyorum, salıyorum. O şekilde arabayı e, çevirdim. Tabii o e, üç şeritli yoldayız. Sağ olsun, Allah razı olsun arkadaşımız, meslektaşımız kontrollü bir şekilde dörtlüğünü yakarak e, beni daha çok güvene aldı. Çünkü ben hem dönüyorum hem o dönme açısından yol çim tırtıklı olduğundan dolayı direksiyon yani çok ağırlaştı. Onu zapt etmem lazım tek kolumla, tek kolumla da işte el freni indir kalk, indir bırak, indir, indir bırak düğmesini çekmem lazım. Bu çok büyük, aşırı büyük bir olay. Yani bu aslında anlatmak çok kolay geliyor ama yaşanınca çok gerçekten zor oluyor. O ev, arabanın içindeki bağırışlar, işte benim Allah tarafından herhalde bilmiyorum da kulağımın tıkanması, hiç panik yapmamam, soğukkanlılık vesaire, işte tecrübe diyelim. Tabii bu hayatta kalmamızın yüzde sekseni Rabbimin vermiş olduğu bize mükafat diyelim. Yani yüzde yirmisi de diyelim bizim ee, tecrübemiz diyelim. Aynamızı kasaya takmışız, e, dikiz aynasını. O, onu işte değiştirdik. Arka e, sağ tamponun sağ tarafında da refüjden dolayı işte üç beş yerinde, pardon bir yerinde işte üç beş şekil şerit şeklinde çizik olmuş. Yani o şekilde kurtardık. Ben direkt el freni çekseydim araba e, hızdan dolayı veya e, gidiş istikametinden dolayı diyelim takla atma ihtimali yüzde yani yüzde doksan, yüzde seksen beş gibi bir şey orandı. O şekilde çok şükür hayattayız. En mutlusu da işte
Aileye bir şey olmadı.
aileyi, aileyi kurtardık. Kendimi kurtardım, malımı kurtardım. Gurur verici e, bir olaydı. İşte cenaze evine gittik falan. Orada insanların videoyu izlemesinden sonraki tepkileri falan. Hani hepsinden Allah razı olsun. Sağ ol abim, Allah razı olsun. Başkan.